Aa, dedem bir gün çarpılıp gideceksin, hı hı belediye kalacaksın.
Ben seni tanıyor olabilir miyim?
Maalesef.
Nereden tanıyorum?
Ee, şey, anneannenden. Yani yok, anneannenin yani öyle değil.
Deden evlenme programlarının tekrarına başladı artık.
Ne yapayım? Otobüsten burada falan mı kalkayım? Nasıl eğlendireyim seni?
Ama bayağı güzelleşmiş, hoş kız yani.
Dur dur. Hatta bu hafta sonu kamp var.
Çok iyi ya.
Eğer düşünürseniz hocayla konuşurum. Dışarıdan arkadaş getirebiliyor muyuz bir sorarım. İyi niyetli çocuklar onlar zaten. <laughs> Gülün geçin yani.
Hatta komikler bile. <laughs>
Bak ne diyeceksin? Damla'ya soruver bakayım. Babaannesi nasılmış, iyiymiş mi?
Ki doğduk, patladı.
Yarabbi. Halime iyi zaman.
Yani şişmansınız diye biz sizi sevmeyeceğiz diye bir şey yok hocam yani.
Tanımadığımız insanlar, tuhaf tuhaf davranışlar falan.
Hasan, e, bizim oğlan. Seni ne kadar severim bilirsin değil mi oğlum? Hadi bakayım göreyim seni.
Zeynep de kafa kız ama gözleri biraz problemli. Pek iyi görmüyor. Sizin oda orası değil, gel.
Oraya baktım ama kapı yoktu orada.
Tamam tamam.
Ben çok fena aşık oldum. Bizim karşılaşmamızın tesadüf olduğunu düşünmüyorum.
Ben de.
Bırak lan kızı!
Bak sakın ani hareket yapma, saplarım.
Aşkım bir şey yap.
Erkek sen sık lan! Hadi sık!
Ya komiserim ben bir şey yapmadım. İyi hadi uzatma.
Mobese görüntüleri elimize ulaştı başkomiserim. Nedir durum?
Yakalarsam donsuz, sabaha kadar sabunsuz. Bekle lan geliyorum ben ona.